Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştular, yaşadılar. Sahabe-i kiram radıyallahu anh ona baktı. Hani ahirete irtihal ettikten sonra sahabi bir mecliste konuşuyorsa diyorlardı ki keenni anzuru ila Resulillah. Şimdi sanki Resulullah'a bakıyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle gelmişler, şöyle oturmuşlar, şöyle buyurmuşlar, şöyle konuşmuşlardı. Nerede yürüdüler, nasıl adım attılar ona baktılar. Hem ağzından ne çıkıyorsa aldılar, sadırlarına yazdılar. Keennema ala ruusihim at-tayr. Deve başında bitler varsa kuşlar gelir konar başına, kuşlar kaçmasın diye deve başını oynatmaz, öyle durur. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum da Efendimiz Aleyhisselam öyle dinlediler. O konuşuyorsa gözleri ona odaklandı. Ondan başkasını görmediler, ondan başkasını duymadılar. Anam babam yoluna davana feda olsun ya Resulallah dediler.